Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden. Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden.
Değerli şube başkanlarım, kıymetli üst kurul delegelerimiz, dünya son yıllarda yaşadığımız pandemi süreciyle birlikte farklı bir yaşam tarzına, ilk kez deneyimlediğimiz bir sürece doğru gidiyor. Bu değişimlere Büro Memur-Sen olarak gözümüz kör, kulağımız sağır olmayacağını net bir şekilde ifade edebiliriz. Yeni dönemde ise şube yönetimlerimize yönelik olarak uzmanlık eğitimleri düzenlenecek. Tüm temsilcilerimizin teşkilat eğitim programları üst düzeyde yapılacaktır. Başarılı hizmetleriyle sendikamıza güç katan Ar-Ge merkezimiz yeni dönemde Büro Sosyal Araştırmalar Merkezi'ne dönüştürülecek. BÜROSAM, hizmet kolu kapsamımızdaki alanlarda veri analizi yapan ve politika önerisi üreten bir kurum olacak. B M S Akademi daha işlevsel hale getirilecek. B M S Akademi ile üyelerimize yönelik genel ve sendikal eğitim faaliyetlerinin yapılması, uzaktan eğitim faaliyetinin yürütülmesi sağlanacaktır. Hizmet kolumuzun gelişmesine katkı sağlayacak akademik çalışmalar teşvik edilecek. Bu alanda master ve doktora yapan öğrenciler desteklenecek. Sendikamızın ihtiyacı olan uzman ve akademisyenler bu kişiler arasından seçilecektir. Uluslararası sendikal ağ kurulacak. Hizmet kolumuzu kapsayan Uluslararası Konfederasyona üyelik başvurusu yapılacak ve işbirliği sağlanacaktır. Dünya Sendikalar Birliği, Avrupa Sendikalar Konfederasyonu ve İ L O gibi kuruluş ve örgütlenmelerin gündem ve faaliyetleri takip edilecek, alanımızla ilgili bu kuruluşların tecrübelerinden yararlanılacaktır. Bu noktada akademik sendikacılık yaparak yerel ve uluslararası yayınlarla Büro Memur Sen'in marka değerini yükselteceğiz. Alışılagelmiş çizginin ötesinde oluşturduğumuz materyallerle sendikal tarihe not düşeceğiz. Bu çalışmalarımızı daha ileri noktalara taşıyıp Büro Memur Sen'i uluslararası bir marka yapmak için desteklerinizi bekliyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.